Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de koşullu biçimlendirme sekmesi altında bulunan veri çubukları, renk ölçekleri ve simge kümelerini kullanarak hücreleri nasıl vurgulayabiliriz? Bununla alakalı bir anlatımda bulunacağım. Öncelikle toplam fiyat üzerinden veri çubuklarını kullanmayı göstereceğim. Şimdi toplam fiyat üzerinden dikey bir grafik yaratmasını istiyorum Excel'in. Hücrelerin içinde belirtsin bunu. Buradaki en büyük değerin belli bir e, grafik alanı yarattıktan sonra en küçük değere doğru azalmasını sağlayacak. Şöyle yapacağım. Buradaki bütün değerleri seçtikten sonra koşullu biçimlendirme, veri çubukları, ister gradyan hazır renkler, ister düz dolgu hazır renkler ya da diğer kurallardan e, buradaki düz dolgu, gradyan dolgu seçeneklerini kullanıp ya da rengi değiştirerek ya da kenarlık verip vermeden bu grafiği oluşturabilirim. Ben bu şekilde seçtim. Daha sonrasında tamam dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde dikey bir grafik yarattı. Peki ben bunu dilsiz olarak görmek istersem, yani buradaki değerleri göstermeden sadece grafik olarak göstersin istersem ne yapacağım? Koşullu biçimlendirmeye geldikten sonra veri çubukları, diğer kurallar. Buradan da yine aynı şekilde bu sefer düz dolguyu seçelim. Şu rengi verelim. Ee, kenarlık olsun, düz kenarlık olarak ve buradan yalnızca çubuğu göster dedikten sonra tamam deyip gördüğünüz gibi buradaki sayıları gizlemiş oldu. Peki burada da K D V dahil fiyatlarda şöyle bir işlem yapalım. Burada da kendi yarattığımız renkler arasında, yani kendi istediğimiz renkler arasında bir analiz yapsın. En yüksek değerden en küçük değere doğru bir renk ayrımı yaratsın bize. Bunu iki ve üç ayrı renk olarak kullanabiliriz. K D V dahil fiyatlarda iki rengi kullanalım. Bunun için hepsini seçtikten sonra koşullu biçimlendirme, renk ölçekleri, diğer kurallara tıklayıp buradan en küçük değer mavi renk olsun. En büyük değer de yeşil renk olsun. Tamam dedikten son-, sonra gördüğünüz gibi burada renk ayrımını yaratmış oldu. Peki birim fiyatları üzerinden de üç ayrı renk u-, uygulayalım. Burada birim fiyatların hepsini seçiyorum. Koşullu biçimlendirme diyorum. Renk ölçekleri, diğer kurallar. Burada da iki renk ölçeği değil, üç renk ölçeğini seçiyorum. En küçük değer yeşil desin. Çünkü burada fiyat olarak en ucuz olanı görmek istiyorsam yeşili seçmem daha mantıklı geliyor. Daha sonrasında buna beyaz diyelim. Orta noktada kalanlara, yani orta değerde kalanlara. En fazla olanları da kırmızı olarak seçsin. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi burada da bu şekilde bir ayrım yaratabildi. Peki mesela biz burada stoklarımızın kritik durumda olup olmayanlarını dilsiz bir ekranda görmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Burada da üç ayrı ya da beş ayrı simge seçeneğini kullanabiliriz. İsterseniz sipariş adedinde beş ayrı, e, çizgiyi kullanalım. Stokta da üç ayrı çizgiyi kullanalım. Sipariş adetlerinin hepsini seçiyorum. Burada koşullu biçimlendirmeye tıklayıp simge kümeleri burada beş ayrı kullanacaktık. Diğer kurallardan simge kümelerini seçiyorum. Burada simge stilleri içinde beş ayrı olan değerleri şu şekilde seçiyorum. Şimdi burada en yüksek değerden herhangi bir şekilde dokunmayacağım. En yüksek değerden en alçak değere doğru gördüğünüz gibi bu şekilde sıralayacak. Tamam dediğimde bakın burada en yüksek değeri otuz olarak yirmi beş olarak göstermiş oldu. Yine otuz olarak göstermiş oldu ve kendi arasında bir değer ayrımı yarattı. Peki ben stok adetlerimi görmeden sadece işaretlerle nasıl belirtebilirim? Buna da bakalım. Bunun için stok adetlerini seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye tıklıyorum. üç ayrı simge olarak göstereceğim bunu. Buradan diğer kurallara tıklıyorum. Diğer kurallarda simge stili bu kalsın. Şimdi değer büyükse zaten yeşil olarak göstersin. Orta bir değerse, herhangi bir kritik durumu yoksa yine sarı olarak göstersin ama eğer değer benim e, bu gösterdiğim stoklar içinde düşük bir değer olarak kalıyorsa da kırmızı olarak göstersin istiyorum. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi kritik durumda olan stokları kırmızı olarak düzeltti. Ama gördüğünüz gibi hala burada rakamlar yazıyor. Peki bunları kaybedip sadece simgeyi göstermek istersem ne yapmam gerekiyor? Yine hepsini seçiyorum. Burada koşullu biçimlendirmeye tıklayıp simge kümelerine tıklıyorum. Daha sonrasında diğer kurallar deyip burada yalnızca simge gösteri seçiyorum. Seçtikten sonra tamam dediğimde sayıları yok etti ve burada kritik durumda olan kalem, silgi, zımba makinesi, kalem tıraş gibi seçenekleri görmemizi sağlamış oldu ve bununla ilgili bir farkındalık yaratma, yaratmamızı sağladı. Umarım siz de kullandığınız raporlamalarda bu özellikleri kullanırsınız ve fark yaratırsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.